Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir iğne oyası modeli ile geldim. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim tabanı için yeşilim var yedi yüz yirmi dokuz, kremim var, numarası yok. Kırmızı rengim var üç yüz yirmi bir, sarı rengim var altı yüz. Model mendilim krem düz. Ben zürafamı yapmıştım. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Ben modelime başlıyorum. Aboneliklerim ücretsiz. Modelim için birkaç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir geriye ipimi alıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. En baştaki zürafaya ipimi sık iğne yapıyorum bir tane, iki tane küçük pırpır yapıyorum. Şu kadar. Bir, iki. Geri geliyorum. İpimi başa alıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir, iki. Tekrar aynı yere batıyorum. İpimi iki doluyorum. üç. Tekrar ipimi başa alıyorum. iki doluyorum ipimi. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Aynı yere tekrar batıyorum. Kenarlardan arttırıyorum. dört. yedi tane olana kadar kenarlardan arttırıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. iki, üç, dört. Aynı yere batıyorum ve beş. Şöyle. Tekrar ipimi geri alıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere batıyorum. altı tane oluyor. Tekrar ipimi geri alıyorum. Üstüne alıp iki doluyorum ipimi. Aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar bir, iki, iki, üç, dört, beş, iki, dört, altı, yedi tane oldu. Şimdi ipimi gene tekrar geri alıyorum. Pırpır yapıyorum küçük. Şu kadar. Tekrar bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı. Arttırması bitti. Kenarlardan esiliyor. Tekrar kenarlardan esiliyor. Tekrar pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ben başa kadar iletiyorum. Tekrar geri gel. Ben başa kadar yaptım. iki, dört, altı, yedi tane pırpır oldu. Burası bir tane kaldı. Arkasını çeviriyorum. En baştaki pırpırın içine aynı tek bunun gibi aynısını yapıyorum. Aynı yaprağı yapıyorum. İpimi bağlıyorum. Tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Bir, iki. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar iki doluyorum. Aynı yere batıyorum. Öbür pırpırıma batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İpimi iki çift doluyorum. Evet arkadaşlar, aynı öbür yaprak gibi bunu yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben öbür tarafını da bitirdim. Öbür yaprağımı. İpimi kesiyorum.
Modelimi çeviriyorum. Ortadaki zürafaya ipimi bağlıyorum. Ortaya. Aynı yere batıyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırın boyutu şu kadar olacak. Şu kadar. Aynı yere tekrar pırpır yapıyorum. Aynı boyutta. Şu kadar. Tekrar bir daha pırpır yapıyorum. Şu kadar. İpimi kesiyorum. Tekrar ipimi yedi kere yedi tane yaptığım arttırdığım yerden alıyorum, bağlıyorum. Öbür arttırdığım yerde ipimi alıyorum ve zürafa şu büyüklükte, şu kadar. Tekrar başa alıyorum.
Aynı yere üç tane pırpır yapıyorum. Boyutu sık iğnenin boyutunda olacak, şu kadar. Ayarlıyorum. Şu kadar. Aynı boyutta tekrar yapıyorum. Şu kadar. Tekrar aynı boyutta yapıyorum. Şu kadar. Ve ipimi kesiyorum. Şöyle oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ara modelini başlıyorum. Ara model için ipimi bağlıyorum. beş beş tane zürafa yapıyorum. bir iki üç dört beş iki dört iki dört beş altıncı da ipimi geri alıyorum. Zürafama batıyorum. Bir geriye pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar bir geriye. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum.
Şu kadar. Tekrar pırpır yapıyorum. Hmm, zürafa yapıyorum. iki, üçüncü de geri dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir geriye dönüyorum. Ara modelim böyle olacak. Ben yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle olacak. Ara modelini yaptım. Tekrar bir tane daha gül yaptım. Çiçeğini yapmak için ipimin kırmızı ipimi bağlıyorum. Yapmış olduğum pırpırlara, baştaki pırpıra bağlıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Başa geç, ipimi başa alıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi çift doluyorum. İğneme bir, daha tok durması için iki, tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Bir tane zürafaya düştü. Tepesine batıyorum zürafanın. Evet arkadaşlar. Böyle olacak. Aynı kırmızı ipimi bir aradakine bağlıyorum. Tekrar üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar başa alıyorum. İpimi çift doluyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum.
Bir tane zürafa kaldı. Tekrar ipimi çift doluyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ben her birine böyle yapıp geliyorum pırpırlarımı. Evet arkadaşlar, bir modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Burası arkası. Burası önü. Arkadaşlar, ben videomu tamamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.